Herkese merhaba YouTube, Streamer Life Simulator iki ile karşınızdayız. Oyun erken erişime çıkmış. Biz de denemezsek olmaz dedik. Oyunu genel bir inceleme, genel bir bakma açısından gireceğiz. Oyunun bayağı bir özelliği var. Karakterde şeyde zor, bayağı zor bir oyun. Gelir açısından da şey açısından da bayağı bir zorluğu var. Para kazanmanın zor olduğu bir şeydeyiz. Kendimizi yapmayı deneyelim. Heh, bu benim. Yakında zaten kamera açmaya da başlayacağım. Güzel, doygunluğunu biraz daha arttırdık mı? Ağza gerek yok. Burun. Bir Karadeniz burnu. Heh. Direkt Karadeniz burnu. Kocaman bir burun. Vücutta hafif kiloluyum. Genişim. Yok, geniş değilim. Uzunum. Şöyle bir şeyim herhalde ya. Şunu. Şu şu şu. Aynı ben. Vallahi ben. Yayını başlatalım. Umarım patron işe geç kaldığım için kızmaz. Double espresso olabilir miyim? Bir cappuccino olabilir miyim? Şimdi müşterilerle ilgilen. İlgilenin. Acaba ilk kiminle başlamalıyım? İki kahve hatırlayamıyor musun? Sen aptal mısın? Patron çok kızgın, dikkatli olsam iyi olur. Bana hemen kahve ver. Ve o anda kahveler yere düşer.
Oh no.
Seni işe yaramaz aptal, defol git işimden. Bu dayağı çoktan hak ettin. Dayak yiyoruz. Ya bunun acısını almamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bir daha buraya gelme. İşten nefret ettiğimizi söylüyor. beş saat sonra. Görevimiz ne? Kahve dükkanının girişi. Vay Nissan. Kahve dükkanının önden giriş olmuyor muydu ya? Bizim yanlış biliyoruz. Hop, kapıyı açtık. Ne yapacağız? Tuvalet mi?
Hoppa. İşten atılmış biri olarak niye buraya geldik anlamadım ama. Şuradan şöyle geçeyim. E, burada bizim işimiz ne? Şimdi şunu aldık. Bunları al, buraya at diyor. Tamam. Alıp atıyoruz ama. Nereye gidiyoruz? Evimi... Vay babana, araba öldürüyordu bizi. Oyunun genel amacı canlı yayın açmaya başlayan bir bireyiz. Benim anladığım. Canlı yayın açmaya başlayan bir bireyiz. Ve bu birey ne kadar zorlukla canlı yayına başladığını anlatan bir oyun. Abi biraz daha zorlasan arka kasana gireceğim yani. Burası galiba evimiz. Bu ne? Oo, bu ev değil. Bu ev olamaz. Böyle bir ev yapısı bilmiyorum ben yani. Abi temizleyelim iki dakikada evimizi. Galiba bayağı genç biriyiz. Kendimizi hızlıca bir düzen oturtmak amacımız. İşten ayrıldığımız için ekstra bir gelirimiz yok. Bildiğim üzere. Yani oyunda ekstra gelir var mı bilmiyorum ama. Güzel. Şu yatak değildir herhalde ya. Git sokakta yat, daha az şey olur. Abi şu yatak temizleniyor mu ya? Vallahi temizlenmiyor. Şimdi şu masayı şuraya kuralım.
Şimdi modemi şöyle koyacağım. Oyunu fazla bilmiyorum. Ya biliyorum desem yalan olur. Videoları da izlemedim. Direkt baktım yeni çıkmış. Alıp videosunu çekelim istedim. Hemen uygulamalarımızı indirelim. Genel bir başlangıç yapalım. Web, Apps. Bütün oyunları indireceğim. Nerede? Uygulamaları indireceğim yani. iki yüz dolarımız var. Bu iyi bir meblağ değil. Ya fatura gelir, o gelir, bu gelir. Bayağı sıkıntılı. Dodo neymiş? Zamazor. Amazon. Dodo ne bilmiyorum. Kayıt olalım. Takma adınızı girin. xsawone. Aynen, anlaşmayı da kabul ettik. Kayıt dedik. Bu ne? Telefonumuz var. Güzel. He, yayını Dodo'da yapıyoruz. Madenci. Madenciliğe başlamak için cihazı bulunamadı. Discord'a girelim. Hey dostum, orada mısın? Bana yaz. Buradayım, ne var ne yok. Harika, ne istiyorsun kanka? Süper popüler bir yayıncı olmak istiyorum. Haha dostum, iyi şanslar, bye. Ciddiyim dostum, bana yardım et. Tamam tamam, sakin ol. Ne yapman gerekiyor? Yayın yapmaya başlamak istiyorum. Git Dodo V P K. Zaten kaydolduk. Dostum, O P S programını indirdim, her şey hazır. Başka ne var bir düşüneyim kanka. Yani parayı nasıl kullanıyorum? Para mı? He, Donate Lab'i indirmen gerekiyor. Ukala. İndirdim, tam banka hesabımı doldurmaya hazırım. Akış ayarlarını O B S'ten yapabilirsiniz. Anladım. Kardeşim, şimdi ne yapıyoruz? Başarılı yayın arasına katılabilirsiniz. Sadece yayın yapmaya başla, izle garanti izleyiciyim. Artı bir izleyici garanti. Başka bir tavsiyem var mı? Para kazandıkça ekipmanını yüksel. Zaman zordan bir kamera alabilirsin. Alabilirsen al. Popüler değilsen bir kameraya ihtiyacım var. Kameralı yayınlar daha fazla dikkat çeker. Ama kamerası bir yayıncı gördüm. Oyun oynuyordu ve tonlarca izleyicisi vardı. Ben de onun hakkında konuşmamı isteme. Fatku Zirik. Neyse ben gidiyorum. Sinirlerimi bozuyorsun. Özür dilerim. Ve teşekkür ederim. Sonra görüşürüz. Şimdi bizden kamera almamızı isteyecekler galiba. Aynen öyle. Git bir kamera al demiş. İki dakikada bir kamera alalım.
Abi kameralar şimdi çok... Yo, mikrofon al diyor. He doğru, mikrofonumuz yok. Basit bir oyuncu mikrofonu. Şunu alalım. Şimdi mikrofonumuz geldi. Ee, mikrofonu koyup yayınlara başlayacağız galiba. Oo dayım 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 canım dayım canım dayım. Ne getirmiş? Mikrofon getirmiş. Ya dayım senin aşağına beton. Okul müdürü gibi koyduk o mikrofonu yerine. Şu kapıyı kaparsak sevinirim ya. Biraz uyuyalım. Tüm gün zaten ev temizliğiydi falan, yorulmuşuzdur diye düşünüyorum. Şimdi hedefin beş yüz takipçi, eğer beş ulaşırsan partnerlik için başvurabilirsin. Partner olmadan abone kazanamazsın. Bu kim lan? Hey dostum, hissedebiliyor musun? Bu evin enerjisi çok yoğun. Sen kimsin be? Ben sadece bir gezginim. Rüzgar beni buraya getirdi ama bu ev huzursuz. Ne? Ne anlatıyorsun sen ya? Erken erişim olduğu için şanslı. Seni dövdüğüm kodları henüz yazmamışlar. Ama kes hadi uza. Malsın. Bize hakaret etti. Abi dayak atamıyor muyuz buna ya? Amına. Bu bizim komşumuz değildir inşallah. Abi ev çok batmış ya. Hemen evi temizleyelim. Biraz oyunu incelemek istiyorum. Yayınlara başlamak değil de işe başlamak istiyorum ya. Biraz para kazanalım. otuz dolarlık bir iş. Yani anladığım üzere kafeden kovulmuşuz. Ve bir bisikletimiz var. Bununla şey yapıyoruz. Adı ne? Paket servis. Vaktimiz kalınca da dayı git artık.
Güzel. Genel açıdan ya oyunu biraz araştırdım. Oradan biliyorum yani genel mantığını ama zor bir mantığı olacağını düşünmüyorum. Gelişebileceğimiz bir oyun. Biraz çalışalım, para biriktirelim. Daha iyi bir bilgisayar kuralım diye düşünüyorum şu an ya. Hemen bir iş daha alalım. Bari kolayken birkaç iş atalım. Elimizin altında iş olsun bari. Biraz çalışalım. Yayın açarız akşamları. Kendimize bir düzen kurmamız gerekiyor bence. Güzel bir ev, güzel bir ortam. iki yüz altı dolar var. Bir iş daha alalım, sonra eve dönelim. Genel oynanış olarak bence oyunun mantığı çok iyi. Biraz paramız olduğunu düşünüyorum. Gidelim eve bir yatıp kalkalım. Oo, ev pırıl pırıl ne güzel. Hala enerjimiz var. Web'e girelim. Zamazor diyelim. Bir kamera sipariş edelim edebiliyorsak. Tablolar, masalar, modemler, lambalar. Kameralar. Heh. Bak. Güzel bir kamera var. Ama şundan alalım ya. Zaten fazla paramız yok. Bir de yataklar ne kadar acaba? Veya R A M mi alsak? Yo, R A M gerek yok ya. Yatak alalım, yatak. altmış tane var. iki yüz yirmi yetiyor galiba, aynen. Ama bu da kötünün de kötüsü. Tamam al ya, yapacak bir şey yok. Fakir hissetmen normal. Şu yatağı şöyle koy. He, kameramız geldi.
Ha dur, yanlış konuşlandırdık. Bilgisayarımız başladı. Diskat Felix. Donate lavımızı açalım. O B S'mizi açalım. Kamera göster. Tamam, yayını başlat. Genel olarak eee, nelerden hoşlandığımızdan bahsediyor galiba ufak tefek. Aa, virüs kaptık. Bu kim? Açmayacağım kapıyı. Kim olduğunu bilmiyoruz sonuçta. Bugün de hemen gidiyoruz. Bisikletimizi atlayalım.
Uh, bo, hmm.
Bu kim lan?
Ah. Ah.
Aa, küfretti. En azından güzel bir yatağımız var. Yine işimize gidelim. Akşam geldik mi yayın açarız.
Veya ilk üç gün böyle olsun. Yatak aldık. Yayın odamızı kurduk. Eğlenceli oldu. Bir dahaki bölümler için on like atmayı unutmayın. Genel böyle oyun inceleme videoları devam edecek. Bir isteğiniz olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Herkese geldiği için teşekkür ederim. Bay bay.